Şirket C C R Eurasia tarafından kredi derecelendirme bildirimi kapsamında incelenmiş ve değerlendirilmiştir. Bildirimde güncelleme veya düzeltme yapılmamış, özel durum tebliğ gerekliliklerine tam uyum sağlanmıştır. Konya Ereğli Kağıt Fabrikası ve kojenerasyon tesisi inşaatı devam ediyor. yüz bin melik sanayi arsasında yıllık üç yüz bin ton kapasiteli fabrika tamamlandı. Makine montajı iki bin yirmi beş ikinci çeyrekte bitip deneme üretimi Haziran'da başlayacak. Yeni faaliyet raporu yayımlandı. Yönetim Kurulu, iki bin yirmi dört net karının dağıtılabilir olmadığını açıklayarak iki bin yirmi beşte kar payı ödenmeyeceğini bildirdi. Yeni faaliyet raporu yayımlandı. Konya Ereğli O S P'de yüz bin ve içi sanayi arsa üzerinde kağıt fabrikası ve kojenerasyon tesisi geliştiriliyor. Fabrika montajı tamamlandı ve testler sürüyor. Ağustos ayında deneme üretim başlatılacak. Kojenerasyon tesisinin inşaatı devam ediyor. Yeni faaliyet raporu yayımlandı. Konya Ereğli O S P'de yüz bin ve iki sanayi arsasında kağıt fabrikası kuruluyor. Makine ve tesis montajı tamamlandı, testler sürüyor. Eylül sonuna kadar deneme üretime başlanması planlanıyor. Şirket otuz Eylül iki bin yirmi beşte likidite sağlayıcı hizmetini başlattı ve aynı gün sözleşmeyi imzaladı. Yeni faaliyet raporu yayımlandı. Konya Ereğli O S P'de kurulan kağıt fabrikası ve kojenerasyon tesisi on üç Kasım iki bin yirmi beşte deneme üretimini tamamlayarak seri üretime geçmiştir. Tesisin inşaatı ve montajı devam etmektedir. Ortak pay satışı pay devri. Yeni faaliyet raporu yayımlandı. Recep Taşyanar alım yaptı otuz dört virgül kırk sekiz T L. Şenferiye Taşyanar pay satımı yaptı. İşlem fiyatı otuz üç virgül seksen dört T L. Ortak pay satışı pay devri. Kredi derecelendirme bildirimi, Barem Ambalaj Sanayi'nin C C R Eurasia Derecelendirme A Ş tarafından yapılan kredi değerlendirmesini içeriyor. Bildirim, Sermaye Piyasası Kurulu'nun özel durum tebliğ gerekliliklerine uygunluğunu ve bilgi kaynağının defter kayıt belgelere dayandığını beyan ediyor.